Hayatımın finansal olarak en kötü dönemlerinden biriydi. Üniversite henüz yeni bitmişti. Babam iflas etmişti. Bir şekilde çalışmak zorunda, ailece çok kötü dönemler geçirdiğimiz için çalışmak zorunda kaldığım, zaten çalışmak istediğim ama bir yandan da e, ararken keyfiyet değil, tam tersi mecburiyetlerin içerisinde yaşayarak hayatıma devam ettiğim bir dönemde e, dayım sağ olsun e, sigorta sektöründe çalışmaya başlamıştım onun referansıyla. Bir şekilde e, sigorta sektöründe çalışırken bir gün bir müşteriye gittim. E, İstanbul Levent e, bölgesindeydi ve o bölgede giderken e, sağda solda koca koca gökdelenler arasında yürürken aklımdan şu geçti. Ya dedim, birileri bunları dikiyor. Bu kadar koca koca gökdelenler dikilmiş yapmışlar. Ne tür avantajları var acaba bana kıyasla? Yani bunu yapamayan insanlara kıyasla. Acaba aileden mi varlıklılar? Yoksa özel avantajları mı var? Çaldılar mı? Çırptılar mı? Yoksa ne bileyim şans eseri doğru zamanda doğru yere mi denk geldiler? E, o günden sonra geçmişte büyük finansal başarı elde etmiş insanların hayatlarını inceleme kararı verdim. Ne oldu biliyor musunuz? yüzde üçünün beşinin ekstra avantajları olduğunu, yüzde doksan beşinin aslında çok özenli bir şekilde disiplinli, düzenli, sürekli, odaklı bir hayat yaşadıklarını gördüm. Çoğu iş disiplinine düzenli bir şekilde uyma kararı vermişlerdi. Hayatlarında bir daha ben bunu yaşamak istemiyorum dedikleri bir andan dolayı. Güçlü nedenleri vardı. Ortak özellikleri buydu. Güçlü nedenleriniz varsa lütfen araştırın. Kendinize iyi bakın.